Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Yanımda Yunus var. Hoş geldin. Hoş geldin Yunus.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, hızlıca bir sizi maça götür. Evet arkadaşlar, şimdi uçaktayız. Daha çok var ama. Neyse.
Enemies ahead. Search for vehicles. Search for vehicles.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi atladık. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bu ara ilk defa böyle iki kişiyle video çekiyorum. Ama utandı sanırım. Adam konuşmuyor.
Yani iki kişiyle video çekiyorsun ama tanıdık yani.
Ha.
Gidip şimdi böyle ikili video çekme.
<laughs> Ha doğru.
Yani çekemezsin ki zaten. İşte bir dakika.
Maç bizim ufak çaplı sohbet işte arkadaşlar.
Oğlum ben niye gidip açıp açıp duruyorum?
Neye? Aga ben yukarıda. Oğlum ben helal, ben yukarıda aldım. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum şu an videoda da sanki gerçekte yaptığımız gibi oynuyor. Oğlum çok. Oğlum bir mi inşallah ekber Allahu ekber.
Arkadaşlar kolsuz çıktım diyecektim. O nasıl bir vuruş? Düşme Allah.
Oğlum kilimi çektin abi, ben niye cümle kuramıyorum?
<laughs> Ama arkadaşlar adam son zamanlarda beraber konuşmayı unuttuk.
Pardon, sen sesi almıyorum. Neden almıyorum ki?
Of.
Ne AKM mi var?
Evet.
Oh Allah'ıma şükürler olsun, daha yeni şey buluyor.
Şu iki kili çektim arkadaşlar.
Güzel. Atla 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 atla. Allah belanı.
MS'im mi? 117 MS yuh. İnternetin de dibindeyim aslında.
Biraz fazla. O ikisi de ikisi. Geliriz abi.
Oh.
Neredesin dostum? Buraya gel. Seni ben keşfettim.
Oha. Aga bana rush atıyorlar.
Gelin oğlum.
Sen nereye gidiyorsun affedersin? Adam kilini çekmeye çalışmaları. Çektim lan.
Siz benim adamı nasıl rush atarsınız? Gelin buraya canım bir ama.
Arkadaşlar kolsuz oldum gördüğünüz üzere.
Hemen
Aa,
Yapıyorum. Ay korktum çıktım.
<laughs> Yunus'un ufak çaplı
Oh.
Awesome.
çabaları işte. Bilirsiniz.
Oğlum benim çok az bu arada. Ben nasıl yapacağım? Aa, oğlum. Lan bak beni bırak. Beni arkalamayın vallahi çıldıracağım.
Oğlum bunda ne ara susturucu vardı? Aç şu susturucuyu.
Ben yine ben bunu 50 tane rush attım. Evet, konuşmayı daha yeni öğreniyorum. Arkadaşlar çok.
Aa.
Bunu kafa Yanımda bir aslında öğrenebilirim. Ne oldu oğlum? Korktum.
Orta açıldı. Aa!
Korktum ben aga ben. Ama sen kimsin oğlum? Oğlum adam ölümüne koşuyor. Mesela aha. Abi canım bir ben korsu tamam.
Oğlum ikimizin de canı bir.
Awesome.
Hangi salak bana sıkıyor? Hangi salak bana sıkıyor? Ha o.
Adamlar ortaya açmaya çalışırsa ben varım.
Ben burada bir kilimi daha çekmeye çalışacağım. O kilimin yanında adam var. Daha dört kişi var.
Awesome.
Aha. Var, çatışma var. Of. İki body lan sadece canı az adamın. Tamam birazcık abi canım da az ama. Ama da tutuyorum.
Emes.
Oğlum bir gel ha. Oğlum ben diyorum buna niye çıkamıyorum ama.
Yunus Allah aga Allah'tan alan içiyiz.
Harbiden. Harbiden. Oğlum hiç olmasak ya lan.
Oğlum benim 7.62'ye ihtiyacım var.
Aga şurada M7 ay, M762 ne lan?
M762.
Aga burada var burada. Burada var.
Benim 7.62'ye ihtiyacım var dedim. Oh.
He onun sağır olduğum için duyamadım onu.
Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şey.
Ortaya açacak.
Abi sende şey var mı ya neydi? Lan oğlum silah attım.
Yunus 4x istiyorsan burada var aga.
I got supplies.
Ben attım.
4 değil ya neydi? 7.62 lazım bana. Heh buralar tamam.
Bende de vallahi.
Tamam.
Arkadaşlar bende de yani var. Lan! Oğlum son anda yattığım için açtığımı kabul etmedi. Oğlum sen cam bassana.
Aga P90 benimdir bu arada.
Okey ben gerek.
Zaten bu bir gelenek oldu artık. Bu artık bir gelenek oldu. Her zaman P90 benim oluyor.
Aga al şu şeyi.
Neyi?
Boş ver.
Harbi lan benim çok azmış.
Sen daha yeni mi görüyorsun kör?
Şöyle. Aga benim loot tamamdır. Ben vallahi kaçıyorum.
Tamam aga.
Bir dakika.
O zaman artık buradan tüyme vakti.
Ben niye 4x attım? Oğlum benim 31 param var bu arada yani.
Benim 29 ne kadar da fazla.
Benim 31 benim de az oğlum. Sen nereden gidiyorsun lan? Bunlar aynı yerden.
Ya ne güzel M24 alacaktım.
Lan oha! Ayarlara tıkladım birader.
Nasıl tıklamayı beceriyorsun? Ayıptır sorması.
Yani seni hiç alakadar etmez.
42 param var.
Hayvan. Oy adam iki tane body. Kaç body gitti lan? Benim çanta doluymuş. Ben hiçbir şey alamam ki. Hadi biz bence bir kaçak ya.
Tamam. Arkadaşlar güzel bir iş oyun çıktı buradan.
Benim oyun birden kalk.
Oğlum sen can bas.
Basmayacağım ya. Basayım mı? Yok basmıyorum ya, daha var. Oğlum niye düz sandıkları alıyorum? Lütfen tamamlanmadı mı lan?
Aha bir yere.
Hayırlısı geleceksin artık şimdi.
Aha uzağa drop atmış. Yunus gel drop'a baskın atıyoruz.
Tamam. Geleyim lan buraya. Ay, ay nasıl araçtan indim.
Lan ya bak bu 3 oluyor.
Allah'tan araç. Allah'tan araç <laughs> 10 kilometre hızla gidiyordu.
<laughs> Yoksa sen nanay oluyordun oğlum.
<laughs> 10 kilometre hızla gidiyordu. Oğlum duran ağacı da çarpmazsın be Mahmut'la.
<laughs> Ya.
Evet.
Aha.
Allah'tan geç hayatta değiliz. Şu an ölmüştük. Adam var lan.
Aha.
Arkadan arabada geliyor.
Arka.
Ben şuradaki adamın işini bitireceğim. Ben onu da şu arkada
Arabalı kaçtı. Arabalı kaçtı.
biri daha vardı ya. Nerede?
Oğlum o. Ha oradaki adam mı oğlum? Arabalı adam kaçtı bu ara. Onu sana söyleyeyim. Sonra
Adam şu lan. Aa, gördüm. Adam ölümüne koşuyor birader. Benim de 3x eğimim affedersiniz de bok gibi. Çok güzel eğimim varmış gibi. Benim eğimlerim oy. Aydan iki tane bacak.
işaret.
Aa Mahmut geldi yanıma. Lan. Yeter artık be kardeşim ya. Senin. <laughs> Mahmut. Mahmut beni bırakıp gidiyor gibi. Ama oğlum bir dakika lan.
Öf, eline gel.
Sen niye benim Mahmut'u basıyorsun ha?
Eline gel.
Ha.
Adam Mahmut'u koruyor, beni korumuyor. Niye buraya geldin sen? O adama bak. Planında. Bak senin kaç kilon var? Aga.
Benim 10.
Benim 9. Aga hadi gel gel. Alan içi, alan içi, alan içi olak. Bas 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 bas.
Yunus ben bir markete uğrayacağım reis.
Aga bana bir M24 alsana, parayı atam sana istersen.
Aga ben de kendime M24 alacağım.
Tamam, bende 36 para var, alırız aga.
Aga sende 4x var değil mi?
Hı hı. Ben 4x alacağım aga zaten.
Aga sen P90'ın yerini alacaksın değil mi?
Yok, belki M24'ün yerine de alabilirim. Bence M24'ün yerine alacağım ben.
M24'ün.
<laughs> M4 yani M24.
Oğlum adam ciddi ciddi. Aga bekle, buradan belki M24 çıkabilir.
Evet. Hadi.
Bekle oğlum, bunun için mermi harcama. Yunus tekli sık, bunun için mermi harcıyorsun. Nerede lan? Evet. Anne sakın gelme buraya. Video çekiyorum. Ne çıktı AC 32? Neyse hadi gel. Bir tane baskın atıyoruz beyefendi. Ah helal. Adamın da P90'si var sanırım. Yok DP'ymiş.
Var. Var galiba aga var. Var arabası. Aa, aldım lan. Ha, baygını mı aldın lan sen?
Yok.
Aga adamın. Var mıymış?
Neye?
Nerede oğlum o? Ha, bu mu acaba? Oo! Oo, aga yardım! Yardım, adam burada! Adam yanımda! Adam yanımda! Aga kapının arkasında. Adam aga ben kendimi kaldırayım.
Geber. Hayır oğlum Yunus kendini kaldırma, kendini kaldırma. Kendini kaldırma. Ha.
İptal. İptal dedim aga.
Oğlum neydi?
Tamam.
Belki lazım olan anlar olabilir.
Aga ben
Aga işaretini kal Yunus. Yunus işaretini kaldırsana. Can bas aga sen.
Aga o adamda P90 mermisi var mı?
Yok. Bu adam soymuşlar.
Biraz bas bas bas.
Aga Airport'taki markete gidiyoruz, gel. Aga ikimize de M24 çekiyorum.
Çek. Ben aga dur dur. 36 parayı verseydim de tamam. Orada veririm.
Ho!
Kaçıyorsun sonra.
Oğlum adamların fitness'e gidiyorum.
Evet.
Oh! Korktum.
Ya bakayım.
Yunus, Yunus kurtar, kurtar.
Sen kimsin?
Yap.
Lan nerede?
Arka Yunus dikkatli ol. Yer silah. Helal.
Awesome.
Helal aga. Arabayı alsaydın keşke.
Oğlum canım çok az. Canım çok az.
Awesome.
Arkadaşlar ileride araba var. İleride araba var. İleride araba var.
Tamam oğlum. Arkadaşlar oğlum. Yunus ne yaptın?
Ay Allah seni. Bu benim görevim oğlum. Yanımdaki arkadaşımı kurtarın. Bak oğlum önüme çıkmayın. Vallahi yersiniz ha. P90 yersiniz, M4 yersiniz, her şey yersiniz ha. Böyle ben buradan biraz uzuyorum. Şeye doğru gideceğim aga, biraz alan içine doğru.
Tamam.
İşte buralara geldim. Ben buradayım. Aga ben burada kalacağım. Şimdi burada saklanacağım. Gelenleri 90'lı alacağım aga.
Dikkatli ol.
Tamam. Arka ön yiyebilirim. Laf konuşamadım, yiyebilirim.
Dikkatli ol. Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Alanı inşallah oraya vermez. Şimdi nereye?
Ay Yunus. Senin bu ara burada aga alanı salma. Aga bu ara alanı buraya ver. Alanı senin olduğun yere verir. Alanı senin olduğun yere verecek.
Tamam aga. Sağ sol çok dikkatli olmam lazım. Kesin aga ben öleceğim ya. O zaman da. Oh, ne diyor? Dur.
Önde.
Oğlum vuramıyorum.
Awesome.
Yunus o var. Seni vurmaya çalışıyor. Aga son bir tane adam kaldı. Onda baygın.
Baygın mı?
Evet.
Tamam bekle. Nerede o?
O senin o taraflarda. Arkanda arkanda o baygın bitmiş. Ve
Burada.
Awesome.
arkadaşlar Yunus'un güzel bir maçıyla win geldi.
We are number one.
Baya güzel maçtı.
Victory belongs to us.
Tebrik ederim Yunus.
Al. Hadi bir maç daha atalım mı hemen?
Arkadaşlar ben sizi hızlıca sonuçlara git diyelim.
Aga başka bir atıyoruz ben.
Arkadaşlar ben sizi diğer maça Evet. Evet arkadaşlar, Yunus çıktığı için tek başıma devam etmek zorundayım. Bari şu videoyu da kapatayım. Şimdi tek başıma devam etmek zorundayım. Win almaya çalışacağım. Mükemmel bir atlayış. Alkışlıyorum Önder seni. Atladığın yere bak. Adam diyor bunun burada ne işi var? Allah. 6x. Ay anam. Ho ho. Ya! Silah vermiyor ki oyun arkadaşlar. Korktum. Abi ben Gorunus'a gideceğim. Ay, neyse ne işte. Gronus.
Defend the mark. Defend the mark. Enemies ahead. Enemies ahead.
Freddy. Top Freddy Fazbear. Top Freddy Fazbear. Hero Top Freddy Fazbear R R R. Top Freddy Fazbear. Hay. Arkadaşlar bir saniye. Yunus aradı. Aga. Ne oldu?
Önder.
Ha? Bir şey mi soracaksın?
Aga senin neydi bro ay neydi şeyin
Video.
neydi YouTube hesabının ismi ne?
Ha. Aga söyleyeyim bir saniye.
Dur aga.
Arkadaşlar bekleyin. Of. Evet arkadaşlar, Yunus'la bir konuşmanın ardından aha. Lan bunu niye yüksek? Beni geçti lan. Adamlar iki kişiler.
Tövbe tövbe. Lan! Hamdolsun.
Ne var? Neyse.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.